Etnografya Müzesi'ne girdiğinizde ilk sizi şu muhteşem kündekari minber karşılıyor. Bu minber 13. yüzyıldan kalma, Anadolu Beylikler döneminden kalma, yani Selçuklular döneminden kalma harika bir minber ve yan taraftaki geometrik şekilli korkulun hemen üzerine baktığımızda Ayetel Kürsi buradan başlayarak yukarıya kadar devam ediyor. Harika iki kanatlı bir kapısı var ve bu ahşap minberin diğer tarafında ise Ayetel Kürsi devam ederek şurada bitiyor. Burada başka bir ayet başlıyor. Bakara suresi 256. ayet. La ikrahe fid dini kad tebeyyene rüştü minel gay, yani dinde zorlama yoktur ayeti buraya nakşedilmiş. Üzerinde ise bitkisel motifler ve Selçuklu yıldızlarını görmek mümkün. Minberin yanında ise yine aynı camiden Ürgüp.